Yeni bir videodan herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün eee, abim, Anıl, ben hep beraber, abim gelecek. Öyle günübirlik diyelim, bir gece kalacak, gidecek tekrardan. Çok sıcak. Gerçekten bu sene klima almadığıma o kadar pişman oldum ki. Ama seneye inşallah yani klimayı almayı düşünüyoruz. Hani ben şey dedim, burası yazlık yer değil. İşte bir buçuk ay için ben klimamı alayım.
Anne.
Gerek yok diye düşündüm.
Ama gitmeyeceğim.
Yok oğlum, havuza gitmeyeceğiz. Dışarı gideceğiz.
Uyamayacağım.
Tamam.
İlaç uyamayacağım.
Tamam, oyun oynamaya gideceğiz.
İlaç uyamayacağım.
Böyle işte arkadaşlar. Bir A V M'ye gideceğiz. Zaten sıcakta ya havuza ya A V M'ye gidiyoruz biliyorsunuz.
Anne. İlaç uyama.
Tamam anneciğim. O şekilde hazırlandık. Üstümüzü giyindik. Abim direkt oraya geçecek. Biz de şimdi oraya gideceğiz. Ama saçımı toplamam lazım önce. Belki şapka falan takarım, bakalım. Önce bir başlatmak istedim. Bir de bu ara yani dünden beri bu var. Çok halsizim. Böyle nasıl söyleyeyim, sabahtan da bir tane çok sevdiğim bir bardağımı kırdım. Böyle elim tutmadı resmen. Bilmiyorum. Halsizim. Bir halsizlik var üstümde. Nedenini anlayamadım. Sanki böyle bütün gece beşik sallamışım gibi.
Anne ilaç.
Hani hiç uy...
Anne.
O şekilde yani, neyse lafı çok uzatmayalım. Çıkalım.
Yamayacağım.
Oynamaya mı gideceğim?
Uyamayacağım.
Abim bekliyoruz.
Evdeyken akşam geceleri de kapatırım.
Şimdi tavuk dünyasına geldik. Abim de geldi, oturuyoruz. Yiyeceğimizi söyledik. Egemen de burada.
Epek.
Karadut suyunu içiyor.
Ekmek sıcak.
Böyleyiz. Sonra da oyun oynamaya gidecek.
Anne. Ne? Bak biteceğiz. Uyamayacağız.
Evet.
Bak bak.
Ortaya da şundan söyledik. Cheddarlı peynir. Yok. Aynen, cheddar peynirli patates falan karışık. Egemen turş yer belki. Egemen turş.
Şey, bir tane
Yemeklerimiz geldi. Şöyle manzaramızda. Ben de şey söyledim. Ee, neydi? Cafe de Paris.
de barbekü.
Abim de barbekü söyledi.
Aç.
Bize afiyet olsun.
Egemen oyun oynuyor. Yemekten sonra. Ay düştü. <laughs> Attı kendini. Biraz bir saat buradayız. Bir saat Egemen Kuş'u bekleyeceğiz. Bizimkiler de buradan oynayacak. <laughs>
Şimdi biz daha yeni geldik. Oturduk.
Şimdi arkadaşlar o günün akşamı da sahildeyiz.
Daha yeni açıldı. Ee, şey, şey diyeceğim. İki bir şey ya.
Şöyle.
Ee, Kurtuluş'tan gelirken bir tane buz alabilirsen al.
Abim burada. Denizimiz burada.
He.
Böyle. Anıl da birazdan gelecek.
He.
Babam işten geç çıktığı için
He tamam. Tamam biz aldım, aldım zaten ben.
ee,
Hani fazla olsun diye dedim de gerek yok yani. Var zaten.
onun gelmesini bekledik. Egemen'i bırakacak.
He.
Çünkü babama ee, Egemen'in uyku saati yaklaştığı için saat dokuz gibi falan uyuyacak Egemen.
He tamam sen gel. Tamam. He tam aynı yerdeyiz. He. He gel hadi gel.
Bugün çok fazla yoruldu. Dediğim gibi böyleyiz. Tekrardan açarım. Ay çok sıcaklamışım. Çok güzel esti. Şu an çok güzel oldu. Yani sahile de kelle paça söylemeyen ben ne bileyim. <laughs> Bakar mısınız salatama? Kelle paçama ve biberime. Böyle keyif yapıyorum. Şöyleyiz arkadaşlarım. Sahilde. Çok güzel esiyor.
Değil mi?
Dalga var. Şunu yiyen gerçekten hastalanmaz.
Bunu yiyen ölmez.
<laughs> Ya. İkinci günden herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Ben hazırlandım. Ee, arkadaşımla beraber A V M'ye geçeceğiz birazdan. Çocukları oynatacağız. Öyle tekrardan bir bilgilendirme vermek istedim. Abim de az önce gitti. Sabahtan havuza falan girdiler Egemen'le birlikte. Sonra da o e, gitti arkadaşlar. Ben de birazdan çıkacağım. Havada inanılmaz çok sıcak. Ee, yarın akşam, yarın gece de e, yola çıkıyoruz. Kayseri'ye gidiyoruz. E, yüksek ihtimal Allah izin verirse pazartesi sabahtan orada olacağız. Yine sizi bilgilendiririm. Bugün de açabildiğim kadar açarım. Tekrardan görüşürüz.
Büşra ile buluştuk. Ben şöyle ufak bir köfte burger yiyeceğim. O da kahvesini aldı. <laughs> Yine çocuklar oyunda. Dün Egemen yine buradaydı. Bugün de burada. Şimdi biz yiyelim bakalım. Kayseri'den herkese merhabalar. Egemenler şimdi dışarıda top oynuyor. Babaannesi, halasıyla. Daha bu sabah geldik biz de. Şimdi akşam yemeğini falan yedik. Et vardı, pilav vardı. Böyleyiz. Yine tekrardan açarım. Görüşürüz. Şimdi dışarı çıktık arkadaşlar. Kayseri'de. Foruma doğru gidiyoruz. Akşam çıkalım dedik. Gündüz çünkü gerçekten sıcak oluyor ve ilk geldiğimiz gün olduğu için biraz yorgunduk açıkçası. O yüzden de şöyle bir iki saat dolanıp gelelim dedik. Egemen babaannesinde. Foruma geldik. Bir iki dolanalım bakalım. Ne var ne yok. Selçuk öyle dedi değil mi? Aynen. Şimdi kahvelere bakıyorum. Normalde filtre kahve istiyordum. Ee, filtre kahve olarak da şunlar var. Ama şey, e, presimiz yok sanırım. Bir de şöyle geçenlerde bir yulaf sütü denedim. Çok hoşuma gitti. Aşırı güzel. En çok bunu sevdim. O yüzden bir yulaf sütü aldım. İndirime düşmüştü tam da şansıma. Portland'dayız. Çok tatlı şeyler var. Ay çok güzel. Üç maymun.
Var mı orada acaba? Tam fotoğraf çekilmelik. <laughs> Oturup sahte dekorla.
Salı.
Şunlar şeker mi?
Bir gülün bakayım kameralara. Videoda.
He tamam. <laughs>
Ama bunun içinde bir şey yok.
Annem poz vermek istiyor.
Ya abla bunu açmışlar.
Efendim Ececiğim.
Öpücük at.
Bunu açmışlar. Bunu açmışlar.
Ece, öpücük at.
Sen de öpücük at. Hoşça kal de.
Öpücük at. Merhaba de. <laughs>
Bak öpücük atacaksın. Bak daha gülüyor ya hı diyor.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Bizi kesiyor.
Aferin. Sür bisküvitini.
Egemen.
Çorbanı içtin mi? Egemen Toş.
Ak.
İçtin mi çorbanı?
Ay hadi. Anne ben. Ben.
Ne? Çorbanı, suyunu içer misin? Suyunu al. Hadi biraz su iç. Tamam, sonra verir o sana. Verecek verecek. Ne yedin? Şimdi anlat bakayım. Neler yedin? Su iç biraz hadi. Dondurma yedin bak az önce. Suyunu iç üstüne hadi.
Ben de yapabilir miyim? Dur bir tane. Ben de yapacağım. Ay o senin değil, o bizim oyuncak.
Şey de sıcak, oralar da sıcak gerçi de. Tamam mı? Bir şey olsun karıştırırız.
Bu da yapmak istiyor. Dur bir dakika.
Merve? Ha.
Bir dakika.
Yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Geceleri hava çok soğuk. Sabahları gayet iyi gibi. Şimdi dışarı çıkıyoruz ve size göstereceğim bir şey var. Evet, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, araba almış bulunmaktayız. <laughs> Zaten başlıktan da gördünüz. Gel. Şöyle bir göstereyim. iki bin on dört model. Gayet beyaz, güzel. Gel oğlum. <laughs> Egemen şimdi bilmiyor, ilk defa binecek. Ben de daha yeni görüyorum. Anıl aldı. Gel gel gel, yola gitme, gel. Gel oğlum. Hadi bakalım gel. Gel aşkım. Yavaş geç. Geç kuşum. Aferin sana. Bagajı da geniş. Sedan istedik biz arkadaşlar. Hatchback'lere de bakmış Anıl. Ama sedan daha çok içine sindi. Bir de beyaz istiyordu. Bismillah. Şu an otokoltuğumuz olmadığı için diyorum ya, daha ben de yeni biniyorum. Gerçekten sizinle şu an ilk defa. Ee, otokoltuğumuz olduğu zaman inşallah ben de Anıl'ın yanına oturacağım. <laughs> Böyleyiz. Bir şeyler yemeye gideceğiz sabah. Saat şu an on iki suları. Hadi bakalım. Aşkım. Ben de buradayım arkadaşlar. Bu arada Kayseri'den bir tane takipçim ee, yazdı Instagram'dan. Geldiysen dedi görüşmek istiyorum dedi. Ben de tabii ki dedim. Ee, bu arada pazar günü yüksek ihtimalle şeye gideceğiz. Bünyan'a gideceğiz. Kayseri'de Anılların anne, anne tarafının köyüne, anneannesini falan ziyaret edeceğiz. Oradan da Sivas'a geçeceğiz ama Sivas'ın Şarkışla'ydı sanırım. Yakın olan, yani köyle arası bir saat filanmış. Arkadaşlarımızın yanına gideceğiz Yüksekova'dan. Ee, şifaların. Öpüyorum seni çok. Öyleyiz şu an için. Yine durumlardan haberdar ederim. Egemen Taş'ım burada. Görüşürüz.
Eve geldik. Artık bu vlogu burada kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü tekrardan yeni bir vlog başlatacağım. Çok böyle parça parça oldu. Ta Samsun'dan başladık. Abimin geldiği günden burada, buraya geldik falan filan. Bayağı bir karışık oldu. O yüzden e, diğer çekeceklerimi bununla birleştirmeyeceğim. Ayrı ayrı iki tane olmuş olsun. Bir ara bir Merve ile cilt bakımına da gideceğiz. İnşallah o zaman da tekrardan çekerim. Dediğim gibi Sivas'a gideceğiz. İşte Bünyan'a gideceğiz. Onları da çekmeye çalışırım. Çekebilirsem, bir sıkıntı, aksilik çıkmazsa umarım. Neyse, beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.